Merhaba, bir çevre ekranıyla daha karşınızdayız. Çevre ekranında oldukça önemli ve aslında sizlerle bugün tanıştırmak istediğim bazı konuklarım var. Özellikle bu konuklar yaban hayatta, vahşi hayatta çok fazla yer tutan ama bizim günlük hayatta, gündelik gündemimizde, günlük hayatımızda görmemizin pek mümkün olmadığı konuklar bunlar. İlerleyen dakikalarda size tanıtacağım ama önce bir giriş yapmak isterim. Günümüzde dünya iklim krizinden ormansızlaşmaya, kirlilikten türlerin yok oluşuna kadar çok, çok sayıda çevresel tehditle maalesef karşı karşıya. Bu tehditlerin merkezinde ise gezegenimizin en kıymetli hazinelerinden biri yer alıyor. Yani biyolojik çeşitlilik, kısacası artık yaşamın zenginliği diye özetleyebilirim bunu. Biyoçeşitlilik ormanlardan okyanuslara, dağlardan çayırlara kadar her ekosistemde yaşayan tüm canlıları, onların genetik yapısını ve birbirleriyle kurduğu hassas ilişkileri ifade ediyor. İnsanlık olarak soluduğumuz hava, içtiğimiz su, yediğimiz gıda ve hatta kullandığımız ilaçlar bile bu doğal sistemlerin sunduğu hizmetlere bağlı. Ancak bu sistemler gün geçtikçe alarm veriyor, kötü manada alarm veriyor. Araştırmalar son 50 yılda dünya genelinde vahşi yaşam popülasyonlarının ortalama %68 oranında azaldığını gösteriyor. Yani bu neredeyse her 10 dakikada bir türün yok olduğu anlamına geliyor. Habitat kaybı, iklim değişikliği, kirlilik, istilacı türler ve aşırı sömürü canlı türlerini benzeri görülmemiş bir hızla yok oluşa sürüklüyor. Peki Türkiye'de ve dünyada vahşi yaşamın varlığı nasıl? Bugün konumuz bu esasen ve bu türler nasıl yok oluyor? Peki o yok olan türleri geri getirebilir miyiz? Onlarla birlikte yaşayabilir miyiz? Tüm bu soruların cevabını Anadolu Ajansı muhabiri Mustafa Çalkaya ile arayacağız. Türkiye canlı biyoçeşitliliği açısından oldukça zengin bir ülke. Uzun zamandır nesli tükenme tehlikesi altında olan birçok tür fotokapanla görüntülenmeye devam ediyor. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi öncülüğünde yürütülen Anadolu Parsı Projesi kapsamında kurulan fotokapanlar, Akdeniz bölgesindeki yaban hayatı fotokapanlarla görüntüledi. Fotokapana nadir görülen vaşak, kurt, yaban kedisi, yaban keçisi görüntüleri yansıdı. Geçtiğimiz günlerde de Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Anadolu Parsı'nın en net görüntüsünü paylaşmıştı. Otlakların arasında yürüyen sağlıklı bir Anadolu Parsı'nın kaydedildiği görüntüler, türün tamamen yok olmadığını ve bundan sonra yapılacak çalışmalarla da türün devamının korunacağına dair önemli bir işaret verdi. Bakan Yumaklı yaptığı paylaşımda, 1000 yıllık hikayenin vücut bulmuş hali Anadolu Parsı notunu ekledi. Videonun detayları Anadolu Parsı'nın videosunun çekildiği yeri gizlemek adına bulanıklaştırıldı. Ayrıca paylaşıma bu eşsiz mirasımızı tüm imkanlarımızla korumaya devam edeceğiz notu da eklendi.
Haberin ardından kaldığımız yerden devam edelim. Çevre ekranında vahşi yaşamı ve türleri incelemeye çalışacağız. Bugün Anadolu Ajansı Tarım Muhabiri Mustafa Çalkaya yayın konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum Melikşah. İyi yayınlar dilerim ben de.
Haberi izledik. Muhteşem bir görüntü. Bu görüntüyü bizlere kazandıran özellikle bazı akademilerimiz var, bazı üniversiteler var. Önemli noktalara fotokapanlar kuruyorlar. Şimdi o önemli noktaları tabii ki vermeyeceğim o hayvanların yaşam sağlığı için. Sayın Bakan Yumaklı da bir Anadolu Parsı'nın yaşam alanını bizlere gösterdi. X hesabından paylaştı ve geçtiğimiz günlerde bir şuraya göndermişti bu videoyu. Videodaki canlı muhteşem bir canlı. Biz aslında artık neslinin neredeyse tükenme noktasında olduğunu düşünüyorduk ama fotokapana öyle bir görüntü yansıdı ki artık bundan sonrası için bizlere çok büyük bir umut verdi diyebiliriz.
Anadolu Parsı'nın görüntüsünden bahsediyoruz. Bizim ülkemizdeki aslında bu biyoçeşitliliğin Türkiye'nin bulunduğu coğrafi konumu bize net olarak gösteren, yani Türkiye'de işte çok farklı türlerin de yaşayabildiğini ve olabildiğini gösteren bir canlı ve bizim endemik türlerimizden bir tanesi.
Evet.
Bu görüntü hepimizi çok mutlu etti. Senin de söylediğin gibi ve heybetli de bir görüntü.
Hı hı.
Daha önce de görüntüleri çıkmıştı ancak bu kadar net değildi. Bu görüntü çok net ve nerede çekildiğini tabii ki ben de bilmiyorum. Kimsenin de bilmesini istemiyorlar çünkü tür senin de söylediğin gibi aslında tehlike altındaydı. Bittiği düşünüyordu. Türün sona erdiği düşünülüyordu. Fakat bu görüntüyle tekrardan aslında sona ermediğini ve hala yaşamını sürdürdüğünü gösterdi ki bu Türkiye'deki biyoçeşitliliğin ve endemik türlerin yaşamının devam ettiğinin de çok güzel bir göstergesi bizim için.
Evet ya, Anadolu Parsı bizim dikkatimizi çok daha fazla çekti tabii doğal olarak ama foto kapanlara birden fazla canlı yansıyor. Yani yaban keçisi, yaban kedisi, çok da nadir gördüğümüz vaşak. Özellikle son yıllarda vaşakları işte ekranlarınızda da getiriyoruz. Tekrar tekrar daha fazla görmeye başladık. Foto kapanları aslında çok fazla canlı yansıyabiliyor.
Şimdi bu foto kapanların şöyle bir önemi var. Bunları zaten kurulan yerlerin hepsi bu arada belirlenmiş yerler. Yani rastgele işte biz şöyle bir yere bir foto kapanı da izleyicilerimizin de anlayacağı şekilde bir kamera diyebiliriz bunun adına.
Evet.
Yani kamera koyalım da buradan bir canlı geçerse bir denk gelsin değil de aslında onların beslenmelerinin de olabileceği, beslendikleri bir yerde konumlanmış durumda bunlar. Bu yüzden senin de söylediğin gibi çeşitli birçok canlı bu fotokapanlara görüntü veriyor. Bu görüntüler de bizim için hem keyifli görüntüler, bir de şu çok önemli. Yine vurgulamak istiyorum. İşte Anadolu Parsı'nın dışında vaşakların, geyiklerin, çeşitli Kedilerin, kedi türlerinin diyelim görüntüleri bizim için çok kıymetli. Çünkü bu canlıların hala yaşamını devam ettiriyor olması ve bunların bir yerde, doğanın bir bölümünde o bahsettiğimiz ekosistemi koruyucu bir şekilde dengeliyor olması bizim için çok önemli. Bunların Türkiye'den çıkıyor olması da Türkiye'deki ekosistemin, biyoçeşitliliğin ne kadar güçlü bir şekilde ilerlediğinin göstergesi, daha doğrusu ilerlemekten ziyade sağlam bir şekilde korunduğunun göstergesi diyebiliriz.
Evet.
Bir de bunların beslenmeleri de çok önemli. Ona değinmek istiyorum aslında yeri gelmişken çeşitli hayvanların göründüğünü söyledikten sonra şöyle ki şimdi Tarım ve Orman Bakanlığı çeşitli projelerle bu fotokapanları yerleştiriyor da bu hayvanların beslenmesi için doğaya aslında yiyecekler de bırakılıyor.
Hı hı.
Biraz da bu fotokapanların olduğu yerler oralar yani. Hani hayvanların gelip beslenebilmesi için, yaşamlarını sürdürebilmesi için gerekli olan besini aldıkları yerlerde biraz da fotokapanlar var. Yani onların yaşamlarının devam etmesi için çeşitli yemeklerini, yeme ihtiyaçlarını giderecek besin gıdalar da oralara bırakılıyor.
Evet, kesinlikle. Şimdi o alanlara bırakılan o besleme türlerine de müdahale etmemek lazım. Şimdi muhakkak yürüyüş amaçlı olarak başka bir ihtimali aklıma getirmek istemiyorum. Av bile demek istemiyorum. Av kelimesini bile kullanmak istemiyorum. Yürüyüş amaçlı, keşif amaçlı olarak doğayı ziyaret eden vatandaşlar olabiliyor. Oralardaki beslenme yollarına, sulama yollarına da pek müdahale etmemek gerekiyor. Yani bir besleme noktası gördüğümüz vakit farklı farklı ürünleri o besleme noktasına koyduğumuzda o hayvanlara iyilik yapmıyoruz esasen.
Aslında şunu söylemek lazım Melikşah, şöyle bir durum var. Biz neden besleme ihtiyacı duyduk?
Evet, kesinlikle.
Şimdi buraya iş nasıl geldi? Yani 50 yıl öncesinde, 100 yıl öncesinde kim derdi ki bir dağın en uçrağı noktasına gidecek de görevliler bu yaban hayatının devamı için bir yerlere bir şeyler bırakacaklar. Neden buna ihtiyaç duyduk? Zaten burada bir sorun var.
Evet.
İşte senin de söylediğin gibi çeşitli müdahaleler, doğaya müdahaleler, iklim değişikliğinin etkileri, biyoçeşitliliğimizin değişmesi ve bunların hepsi insan eliyle yapılan müdahalelerden sonra biz öyle bir seviyeye geldik ki şimdi sen bana diyorsun ki artık bu yiyeceklere de müdahale edilmesin. Biz yiyecekleri oraya koyabilir duruma geldik. İnşallah dediğin gibi bu yiyeceklere de müdahale edilirse artık yani bu kötü etkilerini daha nasıl görebiliriz bilmiyorum.
Son nokta artık.
İşte bir Anadolu Parsı'nı gördüğümüzde seviniyoruz.
Hı.
Bunu Türkiye'nin Tarım ve Orman Bakanı kendi hesabından bir müjde olarak paylaşıyor aslında Anadolu Parsı'nın görüntüsü.
Evet.
Yani bu noktadayız aslında. Tam seviniyoruz ama biraz da bu açıdan bakmak lazım.
Ve işin kötüsü o videoyu maalesef biraz bulanıklaştırarak yüklemek zorunda kalıyoruz.
İşte biz
Veya izlemek zorunda kalıyoruz. Çünkü evet.
mecburuz. Bana bile kaç kişi sordu. Görüntü nerede, biz de yakaladık. Ya dedim böyle bir şey yok. Hani bu senin gidip orada çekebileceğin bir yer değil bu görüntü.
Kesinlikle.
Ya öyle bir şey değil. Bulanıklaştırmak zorundasın çünkü adam şey yapıyor böyle. Arkadaki şimdi ağaç var ya, ya bu ağaç nerede yetişir böyle bakıyor. Sonra bu buradadır, bu dağdadır falan diye böyle gidip izini sürmeye falan çalışıyorlar. Yani çok kötü, hani niye izini sürersin ki böyle bir canlının mesela?
Evet. Zaten bunlar günlük hayatta veya çıplak gözle gözlemlenmesi çok zor canlılar. Yani bir kurt sürüsüne denk geldiğimiz zaman o anda o kurdun kafasındaki düşünce çok daha farklı olabilir. Sizin de söylediğiniz gibi son 50 yılda dünya genelinde vahşi yaşam popülasyonlarının ortalama olarak söylüyorum tüm dünya genelinde %68 oranında azaldığını gözlemliyoruz. Korkunç bir oran. Yani 10 dakikada bir tür kaybediyor dünya ve gelecek açısından bilinçsiz bir geleceği düşündüğümüz takdirde, yani hiç düşünmek de istemiyorum ama çok daha korkunç senaryoları göreceğiz maalesef.
Maalesef şu anda gittiğimiz nokta o noktada, fakat biz insanoğlu olarak diyelim, aslında Türkiye örneğini vermek doğru olmaz. İnsanoğlu olarak dünyada da böyleyiz. Yani biz bir şeyler sona gelmeden aslında tedbir almıyoruz. Maalesef şu anda doğanın da sonuna geldiğimizi görebiliyoruz ve bunun için de tedbirler alınmaya başladı.
Evet.
Onların da bahsetmek lazım.
Tabii.
Dünyadaki çeşitli örgütler, Türkiye'de de aynı şekilde 2030 yılına kadar bazı programların uygulanması noktasında çalışmalar başladı şu anda ve bu %60'ın artık daha da geriye gitmemesi için. Çünkü şu da var. Şimdi biz bu sen bahsediyorsun ya %60 türlerde kayıp var.
Evet.
Her 10 dakikada bir tür kayboluyor. Tamam ama bunu şöyle düşünmek de lazım. Bunun sonuçlarını biz aslında bu farklı şekillerde de görüyoruz. İşte ortaya çıkan çok fazla orman yangınları.
Hı hı.
Bazı deniz canlılarının, özellikle deniz canlılarının yok olması. Mesela şimdi aslında ekranda bu konuda da biraz foto kapanlarımız tabii ki ister istemez zor görüntü alabilir ama kuş türleri çok önemli.
Evet. Kesinlikle.
Birçok kuş türü, çünkü kuş türleri göçer oldukları için onlar daha da böyle biraz bu işi yayabiliyorlar. Dolayısıyla onların azalması çok çeşitli etkilere yol açıyor. İşte orman yangınlarından bahsettik. Bazı su türlerinin, balık gibi canlıların azalması ve ortaya çıkmamasından bahsettik. Bu tür etkileri biz doğada göre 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 artık dedik ki ha tamam, burada bir yerde bir yanlış yapıyoruz insanoğlu olarak ve ne yapalım? Biz artık bazı önlemler almaya başlayalım ve birçok önlem artık alınmaya başladı diyebiliriz.
Evet, Sayın Bakan da zaten paylaşımında bu önleme biraz dikkat çekti. Burada Tarım ve Orman Bakanlığı'nın da işin üstünde titizlikle ilerlediğini gözlemleyebiliyoruz.
Kesinlikle Tarım Orman Bakanlığı'nın zaten yani bu birkaç yıllık çalışmalarına baktığımızda hep böyle biraz daha koruyucu, hem gıdada koruyuculuk var bakın, hayvan sağlığında koruyuculuk var, doğada koruyuculuk var ve mesela orman yangınları da bu sene mesela çalışmalar başladı. Allah korusun inşallah yangınlar çıkmaz fakat yaz ayına girdik. İklimin yine çeşitli etkilerinden bir tanesi orman yangını konusu da. Burada da mesela bu yılki çalışmalara baktığımızda hep insan odaklı çalışmalar. Yani bu ne demek? Nasıl söndürürüzden ziyade nasıl orman yangını çıkmasını engelleriz?
Tarım Orman Bakanlığı'nın çalışmaları şu anda hep bu yönde. İşte yangın çıkabilecek yerlerde bazı çeşitli eğitimler verildi. İnsanlara yangın çıktığında oluşan zararlar anlatılır.
Evet.
Bu eğitimlerle, yani dediğim gibi sen de söylediğin gibi bakanlığın aldığı önlemler orman yangınları tarafında verdiğimiz örnekle belli olacak şekilde, öte yandan endemik türlerin korunması, bazı bölgelerin koruma altına alınması, bunlara çok önemli bir durum aslında. Bu konuda da ülkenin çeşitli noktalarında çok ciddi çalışmalar devam ediyor diyebilirim.
Kesinlikle. Şimdi bu bizim tabii şehirleşmemiz çok etkili oldu yaşam alanlarının kaybolmasında ama gün be gün etkisini hissettiğimiz özellikle iklim değişikliğinin de bu konuda maalesef çok olumsuz bir katkısının olduğunu söylemekte de fayda var. İklim değişikliği canlıların adaptasyonunu zorlaştırdığı gibi onların yaşam alanlarına tekrar geri dönmesini de zorlaştırıyor. Yani hep bazı dönemlerde, yılın bazı dönemlerinde, hatta geçtiğimiz günlerde Ankara'da da vardı. Kuşların Mogan Gölü için üzerindeki geçişini görmüştük. Harika fotoğraflar da görmüştük. İlerleyen dakikalarda o fotoğrafları da rica ettim. Ekibimiz ekranlarınıza getirecek birazdan. Özellikle bazı zamanlarda bu kuşların göç esnasında veya o canlıların göçe gittikten sonra tekrar yurduna dönmesini de zorlaştırıyor iklim değişikliği.
Ya şimdi şöyle, bu kendimizden örnek verelim. Ya biz bir yani çalışmak için bile başka bir ile gitsek geri kendi memleketimize dönerken zorlanıyoruz ki yani türler ne yapacaklar?
Evet.
Çünkü döndüklerinde onların aradıkları şey ilk başta barınma ve yiyecek.
Hı hı.
Bu iklim değişikliğinden dolayı barınma ve yiyecek bulunduğumuz bölge bu özelliklerini yitirmiş durumdaysa geri dönemiyorlar. Döndüklerinde orayı bulamıyorlar ve bu sefer işte dediğim gibi kuşların en büyük özelliklerinden bir tanesi o göçer olmalarından dolayı bu sefer işte gittikleri başka bir yere adapte olmaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Başka bir bölgeye ve bu bölgede adaptasyon süreci bir sıkıntı. Adaptasyon olamadığı zaman o bölgedeki bir denge var. Ekolojik denge var, biyolojik denge var. Gittikleri bölgede o bölgenin dengeleri değişebiliyor bu sefer. Yani biz ya şu bile bir örnek olabilir aslında bunun için. Mesela eskiden ben köylerde böyle bazı o köylerin yaşayanları böyle 50 yıllık falan bilenler belli dağlarda, belli bölgelerde çıkan bazı otları alıp yerlermiş mesela, biliyorlar. Şimdi mesela ben diyorum ki ya bu tür otlar var mı mesela?
Evet.
Hiç kalmadı diyorlar. Sebebi işte bu değişiklikler.
Evet, kesinlikle.
Belki de senin de söylediğin gibi o bölgeye gelen bir göçer kuş türü o bölgeye gelmediği için o otlar artık orada şifalı otlar belki de yetişmiyor. Ve ilaç sektöründe bahsettin. Aslında önemli bir konu. Bir cümleyle geçirmek de istemiyorum ilaç sektörünü. Mesela işte bu ot konusu, ilaç sektörünün belki içinde kullandığı bir madde olan bu otu bulup oradan tekrar alamıyorsun.
Yani bunların hepsi bu göçerlerin, iklim değişikliğinin, biyoçeşitliliğin ve dengenin bozulmasından dolayı ortaya çıkan sonuçlar diyebiliriz maalesef.
Evet, kesinlikle. Şimdi bu durumun ne kadar büyük ve vehametin ne kadar ağır olduğunu özetleyecek bir cümle kurmak istiyorum. Bilim insanları bu vahşi yaşam alanlarının veya normal yaşam alanlarının yok oluşunun bu seyirde devam etmesinin 6. kitlesel yok oluşu tetikleyebileceğini ifade ediyorlar. Yani hakikaten durum korkunç bir seviyede.
Ya şimdi şöyle, kitlesel yok oluş aslında biraz böyle büyülü bir cümle geliyor ama gerçekten şöyle, yani doğa için öyle.
Evet.
Hani biz insanoğlu bunu şey görüyoruz işte, bana mesela büyülü bir cümle gibi ki izleyicilerimiz de büyük ihtimalle ya kitlesel yok oluş deyince ne oldu hani gibi, ama bu öyle değil. Gerçekten bir kitlesel yok oluş var oluyor ve bunların hepsini biz maalesef belki yıllar sonra insanoğlu olarak hem de çok kötü ve böyle nasıl yaşıyoruz? Savunmasız yaşıyoruz. Yani doğa bunun intikamını bizden alıyor.
Evet.
Dolayısıyla bu cümleler çok önemli. Önlem alınması lazım. Bu kitlesel yok oluşlar büyülü cümleler gibi gelmesin. Biz bunları 10 yıl sonra, 20 yıl sonra, belki de 50 yıl sonra çok ciddi bir şekilde görüyoruz etkilerini maalesef.
Evet. Şimdi az önce belirtmiştim, Mogan'ı ziyaret eden bazı kuş türleri vardı. Onlar ekranlarımıza gelecek. Evet. Muhteşem görüntüler yani. Hakikaten bu kuşları muhafaza etmek lazım. İşte görmüş olduğunuz gibi tabii türlerin hepsinin ismini hatırlamam çok zor şu anda ama bunların hepsi özel türler ve göç esnasında Ankara'yı, oradaki su yerleşkesini, göl yerleşkesini kullanan kuş türleri ekranlarınıza geliyor. Muhteşem görüntüler. Hepsini de Anadolu Ajansı'nın foto muhabirleri çekti. Kendisi, onların da hakkını teslim etmekte fayda var. Türkiye aslında bu az önce bahsettiğimiz gibi küresel krizin hem bir parçası hem de çözümün anahtarı olabilecek eşsiz bir coğrafya.
Teşekkür ederim arkadaşlarım.
Bu kuş türlerinden de görmüş olduğumuz üzere 3 farklı biyocoğrafik bölgenin kesişim noktası. Binlerce endemik türe ev sahipliği yapıyor. Bu büyük zenginlik aynı zamanda bize büyük bir sorumluluğu da yüklüyor esasen.
Evet, bizim 12 bine yaklaşık türümüz var bulunduğumuz coğrafi konum sebebiyle.
Evet.
Bunların da yanlış biliyorsam düzeltebilirsin benim bilgisayar. 4000 tanesi yaklaşık endemik. Ve bu sayılara baktığımızda, bu rakamlara baktığımızda Avrupa Birliği'nin tamamıyla eşit düzeydeyiz neredeyse.
Evet, endemik, doğru. Hı hı.
Yani yüz ölçümlerini düşündüğümüzde ülkemizin bulunduğu konum gerçekten çok kıymetli. Yani şu fotoğraflar mesela şimdi bize böyle bir fotoğraf karesi gibi gelebilir ancak dünyada kullanıldığı yerleri görebilirsek eğer ki mesela çok ciddi dergiler, çevre ekranları bu fotoğrafları kullandılar.
Kesinlikle.
Çünkü bu türler her yere gelmiyorlar. Her yerden geçip her yerden göçmüyorlar. Bunun kıymetini bilmek lazım. Bunu korumak lazım ve biz vatandaş olarak da yani illaki bu işle bir, yani hani bazen bir tabir var ya, çevre dostuyum.
Evet.
İşte çevre dostuysak eğer bu türlerin de kıymetini bilmemiz lazım vatandaş olarak. Bu da bizim için çok önemli.
Hı hı.
Yani illaki bir derneğe, bir STK'ye üye olup oraya ona göre bir çalışma yapmak durumunda değiliz. Bu biz kendimiz de bireysel olarak da bir koruma yapabiliriz yani çevreyi koruyarak.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle. Çok teşekkür ederim değerli cümleleriniz, değerli katkılarınızdan ötürü.
Rica ederim Melikşah. Ben iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum ben de. Değerli izleyiciler, bugün çevre ekranında görmeye çok hasret kaldığımız bazı vahşi hayvanların görüntülerini sizlerle buluşturduk. Ekibimizle birlikte bu hayvanların yok olmaması için. Geçmişte bu hayvanlardan ne kadar vardı, şu an ne kadar var? Maalesef gelecekte bunların azalabileceğine dair bazı öngörülerde bulunduk ama hem Tarım Orman Bakanlığı hem de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı bu hayvanlar yok olmasın diye çalışmalarını sürdürüyor. Biz de o çalışmalara katkı yapmaya çalışıyoruz sizlerin ekranlarınıza getirerek diyelim ve çevre ekranını burada noktalayalım.